Küçük bir fikrin ne kadar büyüyebileceğini tahmin bile edemezsiniz. Başlangıçta küçük bir fikir hızla büyür. Çünkü başlangıçlar sınır tanımaz. Fikri bilginizle güçlendirir, hayalinizde yaşatırsınız. Fikriniz büyüdükçe yerinizde duramazsınız. Koşarsınız. En yakınlarınıza anlatır, destek ararsınız. Aradığınız aslında destekten öte arkanızda birilerinin olduğunu hissetmenizdir. Tabii istese de herkes her an yanınızda olamayabilir. En yakın arkadaşlarınız bile. Fikriniz dışında elinizde olan taslaklar destek için yeterli olmaz. Fikrinizden kuşku duymaya başlarsınız. Öyle bir an gelir ki hayalini kurduğunuz o büyük projeye inancınızı yitirirsiniz. İşte öyle anlarda bazen tek yapmanız gereken kafanızı kaldırmaktır. Kim bilir, projeniz için belki de en büyük destek büyük bir kurumun çağrısıyla mümkündür. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın destekleriyle fikrinizi geliştirebilir, hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz. Fikrine güvenen herkesin proje sunumlarıyla başvurularını yapabildiği bu süreçte projeniz için gereken donanımı edinebilir ve girişimcilik serüvenine atılabilirsiniz. Projenizi tamamlamak ve prototipini oluşturmak için şirket kurabilir, ofis edinebilir, personel oluşturabilirsiniz. Büyük hayaller kurarak çıktığınız bu yolculuğun size kazandırdığı deneyimleri projenize, projenizi de dünyaya tanıtabileceğiniz bir gün gelir. Heyecandan içiniz içinize sığmaz ama artık kendinizden eminsinizdir. Kuracağınız doğru işbirlikleriyle yarınlar daha büyük başarıları getirir. Üniversite ve devlet destekleri sayesinde kat ettiğiniz bu yolda ülkeniz için de istihdam yaratabileceğinizi görürsünüz. Evet, herkes ülkesi için güzel şeyler yapabilir. O küçük fikrinizin büyüdüğüne, gerçeğe dönüştüğüne tanık olunca anlarsınız. Arkanızda fikirlerinize destek verecek birileri var. Dünyayı değiştirmek hiç de zor değil. Fikirden ürüne. Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı.